Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klasik ikiye devam ediyorum. Daha dün açıldı bu arada sunucu. Ben full koruma dört neset falan yaptım, kazmada full. Verimlilik dört ile zaten verimlilik beşte çok farkı yok. En azından benim için. Em, elli iki tane netherite hurdası kastım. on yedi k para var. Daha dün açıldı sunucu. Baltop'a bakarsanız şöyle elli sekiz k kasan biri var. N liste yüz on iki oyunculu var. T list olarak bizim town'umuz şurada yer alıyor, patates. sekiz kişiyiz. Aktif sekiz kişiyiz yani şu anda. Gördüğünüz gibi zaten town'dalar. Bugünkü hedefimiz bir güzel bir kılıç büyülemek olacak. Çünkü net setim ama demir kılıç. Elmas var. Son iki elmasım zaten. Devam. Elmas kılıcı aldım. Ne spawn. Şimdi ne veriyor? Keskinlik dört, gayet güzel. Nerede X P kasabilirim? T spawn atayım mı? Bu adam salmayacak zaten büyük ihtimal X P. Ulus başkanı herhalde. Bir T spawn atıyorum.
Tamam. Nether'a geldim. İki tane test falan. Demir kazma aldım çünkü tamire gidiyor yoksa X P. Level kasmamız lazım. Burayı iki kat hızla izletirim. Bu artık bulup kazacağız zaten, çok bir şey yapmayacağız. En sevmediğim biyom bazalt biyomu. Bir beş altı dakika. Videoda ararım. Kasabildiğim kadar level. Ondan sonra zaten şey yapacağım. Keseceğim orayı. Zaten bazalt biyomunda genelde çıkmıyor. Mesela bulduk şu anda. Gördüğünüz gibi kuvarstan level bayağı iyi kasılıyor. Oğuzhan bir zombi köylü tarafından katledildi. Bu arada biz bir köylü falan yaptık. Ama köylü deri. İş verilmeyenle. Şansımıza. Zombiden çevirmiştik yani. Bahtsızmışız. Bu arada mining levelim yüz seksen altı oldu. Şöyle kuvars arıyorum. Çıkmıyor şu an. Altın çıktı. Ya da bunu servetle kırayım. X P'sini boş ver zaten çok az veriyor. Tamam. Mesela bulduk şu anda. Alalım. Bayağı X P veriyor da daha on altı level falan diye. Az, az vermiyor şu an çünkü level düşük. yirmi yedide falan az veriyor bayağı. Oo, flop var kılıç. Aa, Adalances çok içerik yükü yok öyle diyeyim. Aklıma gelmiyor en azından.
Aslında laptop kasarken yayın falan da açabilirdim ama gerek duymadım. Zaten video dışı kastığımda game mode falan olmuyor çünkü benim sunucu değil yani. Survival falan değil. O yüzden çok yayın açmaya gereği duymadım. Şöyle kuvarsları alalım. Bu arada kuvarslardan build yapacağız, o yüzden kasıyorum biraz. En azından ben öyle düşünüyorum. Bir market falan yaparız. on stack falan blok yapacağım ben. Sandıkta zaten bayağı var. Video başında görmüşsünüzdür. Tekrardan kuvars bulduk. Bayağı geldi bu sefer, güzel. Altını kazalım gravel'ların geçsinler. Abi antik kalıntı da kasıyorum level atlamaya çalışırken. O şekilde kastım zaten antik kalıntıları. S T P dört basarken büyü masasından antik kalıntıları falan buldum işte. Altınları alalım. yüz doksan mining oldu. Videolarda ses nasıl geliyor bilmiyorum ama bazen bozulmalar olduğunu gördüm. Umarım bunda olmaz. Devam. Hadi be. Altın çıktı. Neyse altına da bir şey demem. Kuvars yerine. Yani para da kasmış oluyoruz işte. Oo. Chat'te bir... Oo, kral odaklanmıştım. Beton aldım bu arada. Kuvarsları demir kazmayla kazmadım biraz. Ah be, eksiler boşa gitti. Neyse. Lava düştüm. <laughs> Antik kalıntı buluyoruz daha çok kuvars yerine. İkili geldi bu arada, bakmayın.
Arkadaşlar ben bir otuz level olup geliyorum. Arkadaşlar normalde otuz level kasıp kılıcı büyüleyecektim ya. Ulus'tan çıkmışız. O yüzden sonraya kaldı o. Onun yerine bir düşünüyorum ne yapabilirim şu an. Ya otuz level büyü masası vardı aslında hani. Daha bizimkilerin hiçbirinde büyü yok aslında. Bir ben fullüm yani. Bende de kılıç yok. Şu an siege yesek bir şey olmaz aslında, yine iyiyiz çünkü. Adamlar demir set sessiz falandır da. Full setler siege yaşarsa ölürüz. Ama P V P'lere iyi bizimkiler. Yine. Ama işte kılıcım bu videoda olmayacakmış. Onun yerine ne yapabilirim diye şu anda bir düşünüyorum ama. Bu arada elli iki artı beş elli yedi tane hurda oldu bizde. Kastım yani. Kuvarsları göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ya on beş on altı stack kuvars bloğu var. Bu build yapmam için. Yaparız yani. Şu bir tane muz yer kaplamasın boşuna. At şunları. Onun yerine demiri koydum.
Sandıkta çalışma masası varmış. Tamam, biraz tohumun etrafını keşfedeyim o zaman. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok çünkü. Dediğim gibi Adal'da da çok düşününce içerik yok. Ya V S atarsın ki daha sunucu açılalı ikinci gündeyiz. Daha dün açıldı sunucu. O yüzden hiç V S atmak istemiyorum. Gereksiz şu an. Kasılma videosu atacaktım ki zaten kasıldım video dışında. Elmas kılıç kasacaktım işte. Onu da şu anda büyü masası olmadığı için yapamıyorum. Neyse, dediğim gibi bir etrafta belki tohum vardır, ona bakayım bir. Yakınımıza yerleşenler var mı? Aa, mesela şurada bir adam var. Öldüreyim, zararı gelmez. Ya da dur ya. M S G at T P S saniye bekle. Etrafta adam yoktu mu? Tık tık tık. Başka bir şey var mıydı? Yani. At keseyim der lazım olacak. Aa, burada tohum var herhalde. Bu ildar yani. Kılıç yapsak iyi olurdu. Dere düşmedi. Demir set adam var. Gonzales. Tohum mu bura? Aynen, gümrük. Kara gümrük. He, patates ektik bu arada. Patatesimiz var tohumda. Yemek olarak. Bir koyamadım envantere, neyse. Bu arada C H falan yiyebiliriz. Emin değilim. Ama ulus açacak para var. Bir şey olmaz, sıkıntı çıkmaz. İnek var. Büyü masası için kasayım.
Üçleri oldu. Bir dakika ya, yonca düşürmeye çalışacağım. Bakalım bugün şanslı günümde miyim? Hadi be. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Bunlardan düşüyordu yani. Öyle biliyorum. Çimenden düşüyordu. İki level çiftçilik oldu. Yok arkadaşlar, düşmüyor. Son bir şunları da kazıyım. Sonra şanssız günümdeyim. Okey. T-spawn. Slash mining yazıyorum aga. yüz doksan dört mining levelim var. Bence onu bir iki yüz yapayım. Slash home. iki yüz yapıp geliyorum mining level'ı. Hatta kaydı kapatmayayım, burada bir iki kat hızlandırırım. Doğru yönde mi ilerliyorum? Aynı. Bas bas bas. Nether taşlarını kırınca bayağı fazla artıyor. Derken beleşe iki tane, iki değil üç. üç tane de beleş antik kalıntı. Şu an bayağı piyasası yüksek bunların. Ama satmayı düşünmüyorum. Sandıkta öylesine dursun. yüz doksan altı mining oldu. Aslında bak eksi beş bine dört bindeyim, daha sunucu açılalı dün olduğu için. Daha dün açıldı yani. Towny Classic iki yani bu arada. Adalancas'tan bahsetmiyorum. Adalances Towny Classic iki. Dün açıldı. Yandık ya. Bunu yiyelim. Normalde level kasıyorduk da boşver. Büyü masası yok. Yeryüzüne çıkıp bir Nether'dan bahsediyorum. Fortress falan bulsak, Blaze spawnları bulsak iyi olur. Şu an buralara pek gelen yoktur. Birazcık uzak çünkü. Sıfıra sıfırdan dokuz K falan uzak. Aga bu ne ya?
Çiğ et yiyeceğiz. Devam. Devam, devam, devam. yüz doksan yedi oldu. Kalıntı bulsam o da bayağı level veriyor. Bu arada buraya kadar izlediyseniz videoyu like atarsanız sevinirim. Mining yüz doksan yedi. Kuvarsları alıyorum ya. Dediğim gibi build falan yaparım. Bas bas bas. Zaten bundan da level geliyor ya, kıralım. Ve bir tane daha antik kalıntı gelirse güzel olur. Zaten fullüm de. Stokta dursun hani ölürsek falan bir şey olursa öyle mükemmel. İki tane. Tam böyle konuşuyorum ağzıma tıkıyor lafı antik kalıntı. Üç taneymiş. Altı tane oldu şu an envanterde. yüz doksan sekiz level mining. yüz doksan dokuz oldu. Oluyor yani. Ve yüz doksan dokuz. Son bir level. Chat'te yazıyor bu arada. Yüzde iki yüzde üç yüzde öyle öyle artıyor. Yüzer yüzer. Tüm Türkiye'nin bazaltta bir tık daha sıkıntı ama yine geliyor. Öyle bir iki yüz yapayım. Bu arada daha sabah on küsür falandı benim mine. on küsür demeyeyim de hani elli değildi sabah. Sabah başladım. Daha Super Breaker'ı aktif etmemiştim. yirmi falandı maksimum, yirmi otuz. Ve bir beş saniye sonra iki yüz level oluyor. Yeah. Set home alalım şuraya bir. Test falan. Güzel. O zaman pek dediğim gibi kılıcı basacaktım falan ama pek şu anda yapacak bir şey kalmadı. Sunucuda da pek konu yok. Gördüğünüz gibi. altmış üç hurda oldu. Bayağı bir kuvarsları blok yapayım. Bayağı bir kuvars bloğumuz oldu işte. O zaman kendinize iyi bakın. Sol üstte kanalım var. Sağ üstte Minecraft oynatma listesi ve sağ altta da bir tane önerilen videolardan biri bulunur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.